Yeni bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber yankı yapmasın. Sizlerle beraber çıkıp markete gideceğiz arkadaşlar. Tayland marketlerini ilk kez gösteriyorum internette, belki de ilkim. E, Tayland'daki Türk de tabii göstermiş olabilme potansiyeli var. Şimdi çıkalım sizlerle beraber. Ee, bakalım süpermarkete gidelim. Paralarımızı elimize aldık. Milyon dolarlar var burada. Milyon dolarlar. Çok acayip zenginim. Ee, sizlerle şimdi çıkıp buradan hadi çıkalım. Çıkalım. Çıkıp çıkıp deyip duruyoruz. Çıkalım. Burası otelin önü arkadaşlar. Şöyle. Burada bir akşam kalacağız. Daha sonrasında şehir içinde bir otele gitmeyi planlıyorum ama belki burada da birkaç gün kalabilirim. Çünkü buranın havuzu var arkadaşlar. Şimdi kat aşağı insin. Yani şöyle bir kamerayı da çevireyim kendime. Geldi. Şimdi buradan ileride bir seven eleven var. Oraya gideceğiz. Oradan da belki bir pazara uğrayabiliriz ama pazar belki kapanmış olabilir. Emin değilim. Belki uzun bir vlog olabilir. O yüzden size öncelikle gideyim. Öncelikle ilk bölümden kurlardan bahsedeyim arkadaşlar size. Kur. Bir e, Türk lirası on bahta eşit arkadaşlar. Ya bir dolar otuz üç bahta eşit. Siz çevirisini yapın arkadaşlar. Eee Zaten ona göre karşılaştıracağız tahmini fiyat. on T L'ye işte bir baht düşmesi çok güzel bir şey olmuş. Şimdi ilerleyelim şuradan dümdüz. Şöyle otu çevireyim size de. Otel efsane arkadaşlar. Öğünler yemek mesela yemek isterseniz üç dört dolarla böyle doyabileceğiniz yemekler var. Şöyle ilerleyelim. <clears throat> Şöyle şöyle şöyle. Baksanıza burada muz ağaçlarıyla dolu. Çok güzel bir mekan ve her yer şey kokuyor arkadaşlar. Tayland pirinci kokuyor. Harbiden çok severim Tayland pirincini de. En efsane şeylerden biridir. Yasemin kokulu pirinç. Şimdi çıkalım şuradan markete ilerleyelim. Hadi bakalım. Evet, seven eleven'e geldik şimdi. Şöyle kenardan kenardan başlayalım sizlerle beraber. Hazır yemek reyonuna bakalım. Şöyle bir öğün mesela. Ne olduğunu anlayamasam da ha, alt tarafta yazıyor. Tavuk ve yumurta arkadaşlar. Fiyatı bunun arkadaşlar dört lira. Aynı şekilde böyle bir tabak pilavın da fiyatı dört lira. Sushi'ler var yukarıda. Bunların fiyatları yirmi yedi lira. Şey yirmi yedi baht yani iki üç liraya falan geliyor. Çin'e göre hayli ucuz yani burası. Burada milföy hamurunda sosis vesaire. Emin değilim bunların Çin gibidir sosisleri diye düşünüyorum. Bakmak lazım. Burada ton balıklı sandviçler var. iki buçuk lira. Şöyle. Efsane lan burası. Şurası sütler vesaire, yoğurtlar var. Yunan yoğurdu. Bak bunlar Çin'de de vardı ama çok ucuz burada mesela. iki lira bu. Efsane. Cips standı. <clears throat> Cips standında bir liraya böyle cipsler var. Aynı şekilde bunlar da bir lira. Yoğurt soslu mu bu? Ranch soslu. Bu da bir lira. Hepsi bir lira. Burada Çerezler var. <clears throat> Mesela yer fıstığı. Bunun fiyatı seksen kuruşa, doksan kuruşa falan geliyor herhalde. doksan kuruşa mı geliyor? doksan kuruş. <clears throat> Evet, burada bu şekil şekil. Oraya, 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 oraya. Oraya ama bu küçük bir oraya. Büyükleri var mı bunların? Şöyle burada Real Potato Stick. Kurutulmuş patates çubuğu. altı lira bunun fiyatı. Türkiye'den fiyatlar ucuz arkadaşlar. Evet, şimdi Japon şeyleri yirmi. Evet, Oreo. Oreo arkadaşlar burada. <laughs> Şaka gibi. üç lira arkadaşlar Oreo'nun fiyatı. yedi, altı, aynen aynen hemen hemen Çin'le aynı ya o zaman. Bunun fiyatı Çin'le aynı. <clears throat> Aynı şekilde burada da Pokiler var. Bunların fiyatları bir buçuk liraya falan geliyor. Güzel fiyatlar. Şurada bazılar var. sekiz lira. Şöyle yavaş yavaş dinlendire dinlendire. Burada cavzlar var arkadaşlar. Wonton. Wonton diye geçiyor herhalde burada. Şöyle altı buçuk liraymış bunun fiyatı. Hiç yemeyi sevmediğim bir şey olduğu için. Burada gene dondurulmuş şeyler. Hep dondurulmuş. Burada içecekler var. Buzlaş herhalde bu. Ha, buz. Direkt buz. Laşı yok bunun. Buz bu sadece. Ha, buzlu kola almak isterseniz yirmi beş baht. Yani iki lira. İçecek reyonuna bakalım şöyle arkadaşlar. Suyumuz vesairemiz yok. Birazdan su alırız alt taraftan. Daha önceki deneyimlere dayanarak, deneyimlerime dayanarak suyu sallayıp sıkmak gerekiyor. Sebebi gazına olup olmadığını anlayabilmek. Burada içecekler var işte bir buçuk lira filan fişman filan. Coca-Cola, Pepsi var. Bir büyük Pepsi'ler bir lira. Aynı şekil. Şöyle Red Bull'lar var. Onlar da bir lira. Ulan her şey bir lira anasını satayım. Burada da alkol standı var. Alkoller de böyle. Çok farklı farklı biralar var. Şimdi şöyle ilerleyelim. Mountain Dew içmedim bayağıdır ama alsam bilmiyorum. Yok ya, salla, sevmiyorum zaten. Çin'e ilk geldiğimde çok içerdim. Sonradan artık snob taklık bitince arkada da birileri bir şeyler yerleştiriyor. Şuradan ilerleyelim sağdan. Burada çikolata standı. Çikolatanın ucuz olması iyi bir şey tabi. Buraya baktık az önce ama kurabiye vesaireler var da.
Şeker standı burada. Heh. Cornflakes. Oo, burada da aynı fiyatlar. doksan iki cornflakes. Şu cornflakes'in mi? Bebek maması mı? Pahalı ya. Çin gibi buranın cornflakes'leri. Hah, kahveler. Gelelim kahvelere. Kahve alasım var arkadaşlar. Şöyle. Nescafe'nin üçü bir aradanın dörtlüsü ama içmemem lazım ya. Sonra uyku düzenim tepe taklak oluyor. Şuradan bir süt alabiliriz biz. Hangi süt de güzel bilmiyorum ama bunları sonra hallederiz. Şimdi buradan deterjan vesaire var. Burada baharatlar, soya sosları, pirinçler, tuzlar. Bunları salla şimdi. Köpek mamaları burada. Heh, burada kalem vesaire. Şimdi görüyorum bir lira, bir buçuk lira. Süpermarketlerde genelde kalem falan pahalı olur ya. Ha, burada Ice Age'in, Buz Devri'nin şey kitabı. Gördüğünüz gibi bir sürü film, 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 film. Şöyle. Burada ev gereçleri, araç kokuları, yapıştırıcılar, kulak temizleyiciler, oyuncaklar filan. Burada ekmekler var. Anlaşılan bunlar da ekmek tüketmiyor. Yağ fiyatlarına bakalım şöyle bir sizlerle. Kısa bir gezme bu. elli üç baht bir litrelik herhalde. Hani bir litrelik elli üç baht. Soya yağı mı oluyor artık bilmiyorum. Bal var. üç lira. elli bahtta işte kaç lira oluyordu? beş lira oluyor. Ucuz genel olarak. Küçük Oreo'lar. Şimdi yiyebileceğimiz bir şeyler alalım. Deniz'e kurabiyelerini çok sevdiğim için bunlardan bir tane alacağım. Neylerinden var acaba? Yok, bundan var. Bu çok iyi ya, bunu bayılıyorum. Akşam ilk geldiğim bir yememin çok iyi olacağını düşünüyorum. Dondurma fiyatlarına göz atalım şöyle bir. Twister arkadaşlar bir lira. Bu Max gibi olanlar Top Torito mu öyle bir şey. Bir buçuk lira. Kornetler, küçük kornetler yirmi, büyükler yirmi beş, yani ona böldüğünüzde işte iki, iki buçuk, dört lira, beş lira. Türkiye ile aynı fiyatlar. Güzel bir şey bu. Evet, genel olarak fiyatlar böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu bölümümüzü. seven eleven'da bir bölüm yaptık. Şimdi artık bu bölümümüzü burada bitirmenin vakti geldi diye düşünüyorum. Arkamdaki şu hoştırla birlikte bölümü bitiriyoruz.